Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sinema ve tiyatromuz usta oyuncusu Civan Canova abimiz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Sevenlerin başı sağ olsun. Bugün YouTube kanalımızda kendisinden bahsettik ve yarım saat sonra ölüm haberini aldık. Hayat böyle bir şey. Sinema ve tiyatromuz usta oyuncusu Civan Canova abimiz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Sevenlerin başı sağ olsun. Bugün YouTube kanalımızda kendisinden bahsettik ve yarım saat sonra ölüm haberini aldık. Hayat böyle bir şey. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Usta oyuncumuz hayatını kaybetti arkadaşlar.